Paranın beni besleyen kaynak ve destekleyen güç olduğuna inanmayı bırakıyorum. Dünyanın inançlarımın sonucu olduğunu görmeye kararlıyım. Paranın gücüne inandığım için Allah'tan gelen tüm gücümü ve yetkilerimi yargılarımla oluşturduğum inanca devrettim. Evrende eksiklik veya hataların olduğuna inanarak beni destekleyen kaynağın bilincinden kendimi ayırdım. İnsanın ölümlü ve dünyevi yasalarla kısıtlı olduğuna inandım. Bu inancım diğer insanlara ve dışsal durumlara beni yönetecek gücü verdi. Hata düşüncelerinin oluşturduğu bilinç tarafından yaratılan geçici illüzyona inandım. Ve bunu yaparak sınırsız olana sınırlar koymaya çalıştım. Artık yeter. Bugün dünyanın insanlık dediği şeyi bırakıyorum ve hakiki kutsal mirasım olan Allah'ın varlığını kendi öz varlığım olarak kabul ediyorum. Bugün Allah'ın hakiki kaynağım ve hakiki desteğim olduğunu hatırlıyor ve kabul ediyorum. Zihnimi ve düşüncelerimi bu dünyadan uzak tutuyorum ve tüm dikkatimi bolluğumun tek yaratıcısı olan içimdeki Rabbime çeviriyorum. İçsel varlığımın yaşamımdaki her şeyin ve finansal işlerimin tek kaynağı olduğunu fark ediyorum. Artık sadece bolluk yasasına ve onun içimdeki işleyişine inanıyorum. Zihnimi ve düşüncelerimi bu dünyadan uzak tutuyorum ve tüm dikkatimi bolluğumun tek yaratıcısı olan içimdeki Rabbime çeviriyorum. İçsel varlığımın yaşamımdaki her şeyin ve finansal işlerimin tek kaynağı olduğunu fark ediyorum. Artık sadece bolluk yasasına ve onun içimdeki işleyişine inanıyorum. Zihnimi ve düşüncelerimi bu dünyadan uzak tutuyorum ve tüm dikkatimi bolluğumun tek yaratıcısı olan içimdeki Rabbime çeviriyorum. İçsel varlığımın yaşamımdaki her şeyin ve finansal işlerimin tek kaynağı olduğunu fark ediyorum. Artık sadece bolluk yasasına ve onun içimdeki işleyişine inanıyorum.